Merhaba arkadaşlar. Buradaki sorumuzda bir kasanın dijital şifresi üç hanelidir ve şifre içerisinde yalnızca bir, üç ve beş sayıları vardır. Bu kasayı açmak için en fazla kaç farklı şifre denenmesi gerektiğini bize sormakta. Şimdi arkadaşlar burada üç haneli bir şifremiz var. Haneyi şöyle gösteriyorum basamak şeklinde. Yalnızca bir, üç, beş sayılarını kullanabiliyoruz. Örneğin bir ile başlayan ne olabilir? yüz otuz beş olabilir. Sonra yine bir ile başlayan beş gelebilir. üç ondan sonra gelir, yüz elli üç olur. bir ile başlayan durumlarda iki tane durum vardır. Şimdi üç ile başlayabilir şifremiz. Onun için olan durumlara bakacağız. Yanına bir gelebilir, beş gelebilir. İkinci bir durumda da üçün yanına beş gelir, beşin yanına bir gelebilir. Burada da iki farklı durum var. Daha sonra aynı şey beş için de geçerli arkadaşlar. beş, bir, üç olabilir. beş, üç, bir olabilir. Bunun için de iki farklı durum vardır. O halde toplama bakıyoruz. iki artı iki artı ikiden burada altı farklı şifrenin denenmesi gerektiğini buluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir.